Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün de önemli bir görüşmesi vardı. Hemen görüntüye şimdi bakacağız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüştü. Mitsotakis'in New York'ta bulunan Türk evine girişi, o görüntüler şu anda ekranda. Görüşme halen devam ediyor değil mi arkadaşlar? Bitmedi. Şu an hala devam ediyor görüşme. Malum iki ülke arasında deprem sonrası bir ivme yakalanmıştı. Olumlu bir ivme. Her görüşme sonrası soruyoruz. Acaba Ege'ye huzur gelir mi? Hemen şimdi bunları da soracağız. Konuğumuz Ege Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Altuğ Güral. Sayın Güral, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Klasik soruyu soracağım. Çünkü yaz dönemi güzel geçse de Yunanistan-Türkiye arasında her zaman tarihsel problemleri konuşuyoruz. Acaba bu peş peşe gelen görüşmeler Ege'ye huzur getirir mi?
Bu son aylardaki karşılıklı üst düzey ziyaretler ve olumlu söylemlerin nereye vereceği konusunda aslında 14 yıl önce başlatılan deneme bize fikir verebilir bence. Çünkü şu an yaşanan doğal felaketler sonrası yumuşama çabası aslında bir ilk değil biliyorsunuz. 1990'daki deprem felaketinden sonra da kontrollü gerginlikten kısmen sıyrılıp tekrar bugünküne benzer göreceli bir yumuşama evresine girmiştik. Karşılıklı yardımlar ile iki halk arasındaki sempati artmış. Dışişleri Bakanları Cem ve Papandreou iyi ilişkiler geliştirmiş ve gerginliğin azalmasına katkı sağlamıştı. Ve bu sayede önemli ödünler karşılığında da olsa Türkiye AB'ye aday ülke statüsü elde etmişti ve birçok bakan başbakan düzeyinde de ziyaretler oldu. Bu ziyaretlerin her birinde hem basın hem de siyasiler arasında iki ilişkilerde yeni dönemin başladığına dair söylem kullanıldı. Aynı bugünkü gibi.
Hı hı.
O dönemde turizm, kültür, çevre, eğitim gibi ikinci önemde dediğimiz alanlarda önemli gelişmeler oldu. Fakat AB ve ABD'nin desteğine rağmen, birçok mekanizma kurulmuş olmasına rağmen birinci dediğimiz ve bugün de var olan önemli sorunların çözümünde ne yazık ki bir ilerleme sağlanamadı. 99'u hatırlatıyor bugünkü gelişmelerde bana kalırsa. Tekrar bir yakınlaşma var deprem sonrası ama Ege'nin denizinin dibinden gökyüzüne kadar tamamı anlaşmazlık konusu ve taraflar halen Ege'de sorunun ne olduğu konusunda bile uzlaşabilmiş değil ki nasıl çözüleceği konusunda uzlaşsın.
Hı hı.
Yani tekrarlayayım, daha sorunun ne olduğu konusunda uzlaşabilmiş değiliz. Sonrasında da nasıl çözeceğimiz üzerine anlaşmamız gerekiyor. Şimdi farkındasınızdır, söylemler yumuşadı ama içeriğinde eskisine göre fark yok.
Evet.
Yani Yunanistan'a göre halen müzakere edilebilecek tek konu, ki o da Adalet Divanı'na götürmek koşuluyla deniz yetki alanları, yani kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölge.
Hı hı. Kıta sahanlığı.
Evet, onlara göre geri kalan tüm konular Yunanistan'ın egemenlik alanına giriyor ve Türkiye'nin bölgedeki haksız, dayanıksız taleplerinden ibaret. Eğer Yunanistan bunları müzakereye açarsa egemenliğinin de tartışılır hale geleceğinden mi korkuyor? Ve bu yüzden de Mitsotakis'in de, Dışişleri Bakanı Gerapetritis'in de hepsinin söylediği aynı, daha dün New York'ta ve bugün de yine CNN'e aynı şeyi söylemeye devam ettiler. Bizim söylememizde de açıkçası önemli bir değişiklik yok. Yunanistan tek sorun tek çözüm derken Türkiye tüm sorunların bir bütün olarak ele alınması gerektiğini söylüyor. Kıbrıs deseniz orası daha da karışmış durumda. Çünkü Başbakan dahil Yunan hükümet üyeleri iki devletli çözümü kesinlikle reddedip federasyon derken biz de federasyonu artık kesinlikle reddedip iki devletli çözüm diyoruz. Ve iki taraf da karşı tarafın argümanıyla müzakerelerin başlatılmayacağını söylüyor. Üstelik birkaç hafta önce Pile yolu için çıkan sıkıntıyı da hatırlarsınız. Kıbrıs her zaman bu tür krizler çıkarmaya gebe bir yer. Dolayısıyla bu yakınlaşma sürecinde de iki olumlu söylemler devam edecek. Diyalog kanalları açık tutulacak mutlaka ve kolay, kısa sürede her iki ülkeye de somut fayda sağlayabilecek konuların çözümü için pozitif gündem devam edecek. İşte güven arttırıcı önlemler, yüksek işbirliği toplantıları kuvvetle muhtemel yeniden başlayacak. Bu konularda anlaşıldı. Yani ortak çıkarların olduğu kültür, turizm, ticaret, gıda güvenliği, pandemiyle mücadele ya da doğal afetlerle mücadelede olumlu gelişmeler kesinlikle yaşanacaktır ve yaşanmalıdır da.
Evet.
99'da bu yakınlaşma olduğunda ticaretimiz 5 kat ya da 6 kat arttı düşünün ki. Aynı zamanda turist sayısı da 5 kat, 6 kat arttı birbirine Türkiye ve Yunanistan'dan gelen. Bunun ciddi katkıları oldu. Yani bunlar ikincil politika olarak kabul edilse de aslında etkileri çok fazla. O yüzden küçümsememek lazım.
Peki.
Fakat Kıbrıs ve Ege gibi birincil sorunların çözümünü aşmayı sağlayacak bir ortam henüz söz konusu değil ama umarım mümkün olur kısa vadede ya da en azından orta vadede diyeyim.
Öyle anlıyoruz ki Türk-Yunan cephesinde yeni bir şey yok. Çok teşekkürler. Doçent Doktor Altuğ Güral konuğumuz.